Evet, son günlerde gündemde olan sahte diploma, diploma ile ilgili iddialar artık sürüyor. Soruşturma da bununla ilgili genişletildi. Soruşturmaya ilişkin hem Adalet Bakanı Yılmaz Tunç hem İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya hem de Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar T V yüze özel açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, çetenin tüm bağlantıları ortaya çıkarılacak derken Yerlikaya operasyonların geçen yıl başladığını söyledi. Özvar ise usulsüz hiçbir işleme izin vermedik diye konuştu.
Sahte diploma iddiaları ile ilgili soruşturma titizlikle sürüyor dedi. T V yüze özel açıklamalarda bulundu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Başak Şengül'le Doğruyorum programında T V yüz nokta com yazarı Hacı Yakışıklı'ya konuştu. Sürecin gizlilik kararıyla yürütüldüğü, gözaltı ve tutuklamaların yapıldığını belirtti.
İhbarı alır almaz yargı gecikmeksizin soruşturmaya başlamış. Çeteyi tüm bağlantılarıyla ve suç işleyenlerle birlikte ortaya çıkarabilmek için gizlilik kararı doğrultusunda soruşturma yürütülmüş, gözaltılar ve tutuklamalar yapılmıştır. Soruşturma kapsamında iki ayrı iddianame düzenlenmiş, iddianameler birleştirilerek kamu davası açılmış.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da gazeteci Hadi Özışık'a konuştu. Operasyonların bir yıl önce başlatıldığını hatırlattı.
Gazeteciler gazetecilik yapacak. Bu kolay olayın üzerine gidecekler. Elbette gitmeliler.
Tabii.
Yani bu biz burada kendi görevimizi yapıyoruz. Gazeteciler de görevlerini yaparak bize yardımcı oluyorlar ve kamuoyunu aydınlatıyorlar. Biz o dönemde bunu anlattık.
Tam o tweet'i okur musunuz?
E, basınla paylaştık fakat çok üzerinde durulmadı diyor. Mayıs ayında bir dalga daha yapılıyor.
Bir dalga daha, ikinci dalga.
Mağdur edilenler var mesela, ihbar edenler var. İkinci dalga dediğimiz operasyon da yapılıyor. Çetenin tamamı çökertiliyor.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvardar da T V yüzde iddialara yanıt verdi. Usulsüz hiçbir işleme izin vermedik dedi.
Sahteliği teyit edilmiş olan hiç kimsenin akademisyen olmadığını bizzat teyit ve tespit ettik. Yetkili mercilerden tarafımıza intikal eden tüm iddiaları teyit ettikten sonra yazılı olarak muhakkak bildiriyoruz. Biz bu süreçlerde gizlilik kararı alınmış ise elbette kamuoyuna duyurmuyoruz.
Duyurmuyor.